Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bardağa yazı yazacağız. Şu şekilde ben bir bardak almıştım, porselen. Porland'ın çok beğendiğim bir kupası var. Onun tasarımında bir yazı yazacağım. Öncelikle kurşun kalemimizle istediğim yerden hafifçe çizim yapacağım. Üzerine de bu kalemle boyama yapacağım. Şu şekilde size de göstereyim. Şu şekilde ben bir yazdım. Üzerine diğer kalemimizden geçeceğiz. Benim kalemimin ucu biraz kalın. Siz isterseniz şurada minimi yazıyor. Daha incesini tercih edebilirsiniz. Başlayalım. Biraz düzeltmeler yapacağım.
Evet arkadaşlar, bardağımız bitti. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yirmi beş dakika oldu. Ben şimdi bardağımızı fırından çıkartıyorum. Bardağımız fırından çıktı, soğudu. altmış beş dereceye kadar bulaşık makinesine de yıkayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde beğendiğiniz bardak modellerini kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize hediye hazırlayabilirsiniz. Kendi isminizi yazabilirsiniz. Farklı şekiller yapabilirsiniz.